Merhabalar, bu videoda Frisby'nin oldukça şık yapıdaki Bluetooth hoparlörlerini inceliyoruz. Taşınabilir hoparlör çözümleri son dönemde oldukça popüler ve bu çözümler kendi aralarında özellikle ses kalitesi ve tasarım olarak ayrılıyorlar. Bu videoda inceleyeceğimiz Frisby'nin Bluetooth destekli taşınabilir hoparlörü tasarımıyla ve ses kalitesiyle ön plana çıkan ürünlerden bir tanesi. Frisby'nin P174BT kod adlı taşınabilir hoparlör çözümleri farklı renk seçeneklerine sahip ve tasarımı burada gördüğünüz gibi. Frisby'nin taşınabilir hoparlörleri 6 Watt gücünde stereo hoparlörlere sahip. Tasarım olarak baktığımızda hoparlörün altında kaymasını ve titreşimi engelleyecek özel bir malzeme kullandığını görüyoruz. Frisby P174BT Bluetooth desteğine sahip. Dolayısıyla herhangi bir Bluetooth destekli cihazla doğrudan bağlantı kurabiliyorsunuz. Ses aktarımı doğrudan yapılabiliyor. Akıllı telefonlar için ise bağlantı yaptıktan sonra görüşmelerinizi harici hoparlör üzerinden yapabilirsiniz. Üzerinde dahili mikrofon girişi de mevcut. Bağlantı noktalarına baktığımızda bir AUX girişi giriyoruz. Bluetooth üzerinden değil de doğrudan kabloyla bağlantı yapmak isteyenler için. MicroSD kart yuvası görüyoruz. Taktığınız bellek kartındaki şarkıları doğrudan oynatabiliyorsunuz. MicroUSB port üzerinden de şarj oluyor. Frisby P174BT dahili bataryaya sahip. Hoparlörü ilk açtığınızda eğer daha önce eşleştirme yapmadıysanız eşleştirme için hazır hale geliyor. Frisby'nin P174BT kod adlı taşınabilir hoparlörleri özellikle ses kalitesiyle beğenimizi kazandı. Eğer sizin de bu tarz bir ürüne ihtiyacınız varsa Frisby'nin Bluetooth destekli taşınabilir hoparlörlerine göz atabilirsiniz.